Yapboz TV hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berke.
Ben Ayşenur.
Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz.
Hunger Games çekeceğiz. Hadi gir gir gir.
Bekle. Söylemekten giremedim.
Ben girdim. Ben girdim abi.
AMK.
Tabelaların oraya gidiyorum. Uçtum hatta.
Şifrem. Biri fuck you yazmış.
Ben şifremi de yazdım.
Şifremizi görelim.
Join var. Hemen join'imi de girdim.
Ben de Brezisland.
Yan yanayız.
Brezisland ama şey böyle aslında ben bu böyle tam hayır video izlerken Brezisland diyorlar.
Belki yan yanayız. Tamam, yan yanayız.
Ama tamam. Yarın da gelir Hunger Games videosu. Biz böyle boyuna video çekiyoruz. Başlıyoruz.
Ama
Yemin ediyorum. <gasps> Bak bak. Heh, tamam yok yok.
ben gidiyorum.
Plan mı yoksa? İlk ben gittim lan. <gasps> Beni geri attı. Ayşe bana eşya al. Bana eşya al. Kısar mısın abla lütfen? Sesi çok geliyor. Ablacığım. Ablacığım sesini kısar mısın?
Oğlum vuracak hiçbir şey yok lan. Lütfen Buse, bize kaba davranıyorsun. Alınıyorum.
Ben de kılıç çıkaracağım şimdi. Ayşe kılıçla diamond'ı sakın kaybetme. Ayşe gel gel gel.
Neredesin?
Sen o şeye gidene kadar ben yetişirim sana. Gemiye gel, gemiye gel.
Ne gemisi lan?
Sen gemiyi bilmiyor musun? Hiç bu map'i oynamadım. Kaç Ayşenur kaç.
Oynadım.
Kılıç çıkaracağım şimdi.
Ha!
Ayşe kılıç çıkardım. 3 tane.
3 tane mi? Ne kılıcı?
Çıkaramadım.
Oğlum gemiye gir, gemiye, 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 gemiye. Oğlum çabuk lan, gemide misin? Şu gemide misin lan?
Hı hı.
Tamam geliyorum. Bekle lan, bana da kılıcı vereceksin, zorundasın.
Oğlum 3 tane kılıcı da kaybettim. Chest'te kaldı. Oğlum öleceğim, yardım et.
Geliyorum.
Öldüm Ayşenur, öldüm. Ama mutlu
Ben de öleceğim. Şans çıktı. Tövbe.
öl, bir part daha çekelim. Ben o gemide değildim. Oha, diamond kılıcı mı var?
Bekle bak.
Orada ikili chest var, double chest var.
Burada. Aa evet lan.
Hı hı. Oğlum girsene. No.
Bekle lan.
Örümcek anladı. Orada mıydı lan? Bir gemi de vardı. Evet, double chest orada.
Oh.
Keşke birlikte olsaydık. Ben sana gel diyorum, gelmiyorsun ya.
Oğlum geliyorum ya.
Hadi öl.
Oğlum zorundasın.
Evet. Bir part daha çekeceğiz. Niye kırıyorsun sen, mal mısın?
Yemek var.
Hoş geldin.
Hadi. Öl ya.
Zorunda mı?
Evet.
Değilim işte.
Kimseyi geçitmeyeceğim. <laughs> Sen yapıyordun ya.
Ah bir gidebilsem.
Hadi ya öl lütfen. Yoksa ben kendim çekeyim.
Böyle gayet.
Kendim çekeyim mi?
Tamam ya ölmüşüm.
Niye çıktın? Neyse gir.
1, 2.
Gir gir. Sen de mi oynuyorsun Minecraft? Çık çık. Orası Skywars. Ya oğlum çıksana. Ne anlıyorsun? Hadi.
Yanlış basmayayım da. Çıkar çıkar orayı.
O ne lan?
Skywars.
Cıga cıgvar. O ne lan? Okuyamadım.
Oh haydi kapattım.
Aynı değiliz. Bekle sen çıkma sakın. Gir. Dur lan huba giriyordum. Buna da girmedim. Seni gördüm.
3 ne lan?
Ne?
Yok bir şey.
Seni söyleme, ben de adım gözüktüğü için. Hadi gel. Breezy Slide. Daha demin oynadığımız map. Arkamda chest olsa ne efsane olurdu lan. Bak şuraya çıkacağız, tamam mı? Kimse çıkmazsa bak. Ya bak oraya çıkacağız. Bak ya plan yapalım hatta.
Tamam.
Şuradan böyle. Buradan full çıkacağız. Hatta şuraya uğrarız neyse yani.
Tamam ben planımı kurdum.
Ortaya mı gideceğiz? Ben de gideceğim. Ortaya mı gideceğiz yine?
Ben ortaya gitmeyeceğim.
Saat. Ha, tamam. Oraya mı gideceksin?
He.
Ben de oraya gideceğim.
Ben bir kere çıkmıştım.
Ben çok çıktım oraya. Rotam var. <laughs> Bakın arkadaşlar bakın. Tamam hadi başla. İşte. Ne kadar var? Biri ters ünlem işareti gönderdi. Bir dakika var. Türk olan yoktur ki lan burada. Bir sen bir ben. Yanım boş lan. Anlamadım ama biri team yazdı. T team. Ya başla hadi. 30 saniye kaldı.
Gidiyorsun lan.
Gitmiyorum. Mal mıyım ben, gideyim. 30 saniye kaldı. <laughs> Yay diyor bak, ok diyeceğim şimdi. Espriye koş. Oo ben senden önce yazdım. <laughs> Ya yok. Ya ama LBSG'de ok atılmıyor nedense. MCSG'de atılıyor da. <laughs> Oh yanında neye gider ama ben kola sevmiyorum. Kolaya karşıyım. Fanta. Kola kola kola. Allah'ım reklama bak. Götü başlıyoruz. Götü patlıyor.
Başlıyor muyuz lan?
Başladık bile.
Oğlum benim rotam burasıydı.
Ne rotan yok lan. Şu mağaraya girsek lan.
Ama ne?
Ben de düştüm. İyi ki daha kimse kimseye vurmuyordu o zaman. Aha düştüm.
Oğlum burada hiçbir bok yok.
<gasps> Gerçekten yok mu?
Vallahi billahi yok.
<laughs> Ben de girdim. Gel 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 gel.
Ana. Bir çıkabilsem ha.
Aa çıktı çıktı. Ana bok çıktı.
<laughs> Burada sıkıştım.
Şuradan. Ana çıkamadım.
Belki orada ne bok yiyorsun acaba, affedersin de. Belki neredesin?
Sen aşağıdasın değil mi?
Evet. Ben Ayşenur kaçar.
Geliyorum lan aşağı. Ölürsem kabrime gelme. İstemem. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah, ne düştüm lan.
Orada ne var lan? Bir şey yapmışlar.
Orada da adam var, onu keseceğim. Beni görmedi hala lan.
Oğlum biri geliyor lan. Biri geliyor. Kesin gebereceğim. Ha gebermezmişim lan.
Adam şey lan, APK.
Olsun yine de ben de alayım.
Adam APK. Yok lan değil.
Aa bana vuruyorlar.
Acun ortaya gel, Acun ortaya gel.
Belki bana vuruyorlar.
Acun ortaya gel.
Ah bir gidebilsem.
Ben vazgeçtim, ortaya gelme. Adam APK mı ne lan? Arada geçiriyor bana ama.
Belki yardıma geliyorum.
Şunu keseyim sırf eti için. Bir tane eti var lan. <laughs> Neyse ona da razıyım.
Oğlum biri beni öldürecek lan.
Acun ortaya gel. Aa senin önündeyim. Ben vurdum. Gel şurada biri var. Kesek hadi.
Kaç.
Dur, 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 ikimiz keseriz onu.
Belki kaç.
Dur, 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 dur. Oha diamond kılıçlı, hiç yaklaşma bile. Vazgeçtim lan. Gel lan.
Ben dipten dipten gidiyorum.
Gel lan, öleceksek ölelim. Bundan ölelim lan. Diamond kılıç. Aa, 1,5 kalp. 1,5 kalp. 1,5 kalp.
Öldüm lan ben.
Dur lan ben de öyle.
Ana bir tane derin varmış.
Öldüm lan. Neyse arkadaşlar ditmeçe kalmazsak.
Ya hayır ya.
Ya ditmeçe kalmazsak da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Öf ya.
Görüşürüz.